Sevgili dostlar, hepsidijital YouTube ailemize yine hoş geldiniz. Bizler sizlerle birlikte Ramazan programımıza, Ramazan'la ilgili konularla sorulara devam ediyoruz. Çok güzel bir konu başlığını belirledik yine. Sizlerden gelen sorular üzerine cevaplar bulacağız, cevaplar arayacağız. Fıtır sadakası ne demektir? Fıtır sadakası kimlere verilir? Fıtır sadakası vermenin şartları nelerdir? Bunların cevaplarını birlikte arayacağız. Fıtır sadakası adı üzerinde aslında fıtrat sadakası demektir. Yaratılışa uygun davranmanın, yaratılışında var olan o insani özellikleri korumanın ve insanca davranmanın Ramazan ayı içerisindeki en başlı özellikteki ibadetlerinden bir tanesidir. Fıtır sadakasını diğer sadakalardan, zekatlardan ayıran en önemli özellik genellikle nisap ölçüsü denilen, yani bir ailenin geçimini sağlayabilecek ve gıdasını temin edebilecek nisap ölçüsüne ulaştığı takdirde kendisinin ve bakmakla mükellef olduğu, sorumlu olduğu aile efradının üzerine düşen sadakayı, fıtır sadakasını vermesi üzerine vacip olur. Bu sebeple fıtır sadakası genelde toplumumuzda herkesin verebileceği, üstesinden gelebileceği en güzel sevgiyi, paylaşmayı, birlikteliği ve sevginin ortaya çıkarttığı dayanışmayı gösterebileceğimiz en güzel ibadetlerin başında geliyor fıtır sadakası. Peki fıtır sadakası yaratılışa uygun, fıtrata uygun davranmanın en görünür örneği ise Ramazan'da buna dair Peygamber Efendimizin ve sahabinin ve sahabi güzidenin uygulamalarına bakıldığında illa Ramazan'ın çıkılması beklenilmez. Özellikle bayram namazına kadar, bayram namazı öncesinde fıtır sadakasının verilmesi İslam uleması tarafından da müstahap olarak kabul edilmiştir. Yani teşvik edilmiştir, özendirilmiştir. Çünkü bayram öncesi muhtaç olan ve almaya gücü yetmeyen, giymeye, bayramlık olarak güzel bir şeyleri üstüne, çocuklarına, başına almaya gücü yetmeyenler için fıtır sadakası sebebiyle bu imkan oluşur. Bayram namazlarına en güzel, temiz, yeni kıyafetleriyle gelip o kardeşliğin, dayanışmanın ve sevginin vermiş olduğu birlikteliğin gücünü en güzel şekliyle o cemaat bilinciyle de yaşamış olurlar.
Fıtır sadakası kimlere verilmez? Fıtır sadakası bizim usul ve furu dediğimiz İslam fıkhında bir kaidemiz üzerine anne baba, büyük baba, büyük anne, dede, nine dediğimiz, yine kişinin çocukları, torunları usul ve furu olarak isimlendirilen kısımların içerisine girer. Bundan dolayı bakmakla birinci derecede vazifeli olduğumuz, sorumlu olduğumuz usul ve furu olarak isimlendirdiğimiz bu sınıfa dahil olanların fıtır sadakası olarak annesine, babasına, kızına, torununa, dedesine, ninesine fıtır sadakası vermesi uygun düşmez. Çünkü zaten bakmakla zorunlu olduğu, görevli olduğu durumlardan başında gelir. Peki bizim fıtır sadakasında vereceğimiz ölçünün miktarı neye göre belirlenir? Sevgili dostlar, bununla alakalı elbette biz insanoğlu olarak birazcık kolay olanı tercih etmeye çalışıyoruz. Birazcık maldan vermek elimizi, hani derler ya, cebinde akrep mi var? Birazcık bizim elimizi titretiyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'imize baktığımız zaman Maide suresi 189. ayeti şerifesinde Allah'ımızın bu konuyla alakalı özellikle yemin bahsi, yemin kefareti üzerinden verilmesi gereken sınırın ölçüsünü bize öğrettiğini ve gösterdiğini görüyoruz. Allah'ımız Maide suresi 89. ayeti şerifesinde Allah sizin bilinçsizce, isteksiz, öyle dalgınlıkla yaptığınız yeminlerinizi bozmanızdan dolayı sizi sorumlu tutmaz. Ancak münakit yeminler dediğimiz, bilerek, isteyerek, içten gelen duyguyla, o kararlılıkla yerine getirilen, söz verilen yeminlerin bozulması durumunda bunun bir kefareti gerekir. İşte bu kefareti yerine getirme ölçüsü olarak bize Rabbimiz sabah akşam bir ailenin günlük aile efradının sofrasında neler bulunuyor ve ne kadarıyla karnını doyurabiliyorsa bundan eksiltmeksizin aynı şekliyle Ramazan'da fıtır sadakasının da bu ölçüyle verilmesi gerekir. Yani sadece Diyanet'in belirlediği işte 40 lira değil, bunun üzerinde herkes kendi durumuna, kendi geçimine, kendi zenginliğine göre ve ailesinin mutfağında, ailesinin üstünün başının giydirilmesinde göstermiş olduğu gayret ve harcamaya bağlı olarak kişinin kendi maddi gücüne göre bu fıtır sadakasının bedeli ölçülmüş olur. Peki burada söylenilen sınır nedir? Diyanet'in belirttiği sınır yanlış mıdır? Elbette değildir ama en asgari, yani en az sınırın ölçüsünü bize göstermiş olur. Peki mümine yakışan, mümin kendi nefsi gibi görmeli. Sevgili Resul'ün buyurduğu gibi kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe.
Kendisi için sevdiğini onun için de sevmedikçe, kendi için hayal kurup çabaladığı ya da korktuğu, kaçındığı şeyleri mümin kardeşi için de korunup kaçınmadıkça gerçekten iman etmiş olmaz buyuruyor sevgili Resulümüz. Biz de bu Ramazan ayı içerisinde bu söylenenlere elimizden geldiği kadar dikkat kesilerek ve gayretli davranarak, sevgili Resul'ün izini takip ederek cömert müminlerden olmaya gayret göstereceğiz. Çünkü sevgili Resulümüz yine buyuruyor, cennetin kapısını cömertler açar. Cennetin kapısından girecek olan ve insanları karşılayacak olanların cömertler olduğunu bize sevgili Resulümüz ve Kur'an'ımız buyuruyor. Biz de istiyoruz ki cennetin kapısından selam, selam diyerek girenlerden ve sevdiklerimizi, dünyada gönül bağı kurduklarımızı orada karşılayan o şerefli, izzetli insanlar arasına girelim. Fıtır sadakalarımızı fıtratımıza uygun, insanlığa uygun paylaşmaya, yardımlaşmaya, dayanışmaya, kenetlenmeye, yüreklerin ve sinelerin bir atmasına sebep olacak vesile olarak görelim. Elimizden gelen gayreti gösterelim. Bu sebeple en son sözümüzü Mehmet Akif Ersoy ile bitirelim. Ne diyordu kendisi? Sineler toplu attıkça onu top bile sindiremez. Yürekler, sineler toplu atsın, hiçbir engel bizim önümüzde duramasın. Sevgiyle kalın, hayırlı Ramazanlar. Bizleri izlemeyi ve Hepsi Dijital kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizden gelen sorular olursa bizler cevaplamaya gayret göstereceğiz. Sağlıcakla kalın.